Çırpınırdın Karadeniz, Ahmet Cevat ve Üzeyir Hacıbeyli. Bugün de yaygın şekilde bilinen ve dile getirilen Çırpınırdın Karadeniz şiirinin yazılış ve besteleniş hikayesi, Türkiye ve Azerbaycan'ın tarihi birlikteliğine ışık tutuyor. Çırpınırdın Karadeniz şiiri Gence'de 15 Kasım 1914'te Osmanlı Devleti'nin Harbi Umumiye Birinci Dünya Savaşı'na girişini ilan etmesinin ardından bu gelişmenin heyecanıyla Azerbaycan'ın milli şairi Ahmet Cevat tarafından yazıldı. Yıllar sonra 15 Eylül 1918'de Kafkas İslam Ordusu'na kumanda eden Nuri Killigil Paşa'nın Bakü'yü Bolşevik ve Ermeni çetelerin işgalinden kurtarması üzerine bu fedakarlığa ve kahramanlığa ithafen Azerbaycanlı ünlü besteci ve fikir adamı Üzeyir Hacıbeyli tarafından bestelendi. 1937'de Stalin tarafından Türk casusluğu ve Türklere yardım etme suçlamasıyla kurşuna dizilecek olan Azerbaycan şairi Ahmet Cevad'ın bu şiiri bugün Türk yurtları arasında hala popülaritesini korumaktadır. Kabirleri pürnur, mekanları cenneti âlâ olsun inşallah. Çırpınırdın Karadeniz. Çırpınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Ah deyerdin, hiç ölmezdim, düşebilsem ayağına. Ayrı düşmüş dost elinden, yıllar var ki çarpar sinem. Vefalıdır geldi giden, yol ver Türk'ün bayrağına. İnciler dök gel yoluna, sırmalar düz sağ soluna, fırtınalar dursun yana, selam Türk'ün bayrağına. Hamidiye o Türk kanı, hiçbirinin bitmez şanı. Kazbek olsun ilk kurbanı, selam Türk'ün bayrağına. Dost elinden esen yeller, bana şiir selam söyler. Olsun bütün bizim eller, kurban Türk'ün bayrağına, kurban Türk'ün bayrağına.
Böylesi muhteşem dizelerin yazanı Ahmet Cevad'ın hayatına kısaca bir bakalım, ne dersiniz? Azerbaycan'ın istiklal şairi Ahmet Cevad Gence'de doğdu. Küçük yaşta yetim kaldı. Ağabeylerince okutuldu. 1912'de öğretmenlik yapmaya başladı. 1912-13 arasında 20'li yaşlarda Balkan Savaşı'nda ve Trakya cephesinde bizzat Türk ordusuna katıldı. 1915'te Ermeni katliamına maruz kaldı. Kars Erzurum yöresine yardım amacıyla düzenlenen Kardeş Kömeği adıyla bilinen faaliyetlere katıldı. Birinci Dünya Savaşı yıllarında işgal edilerek Batum'a bağlanan Artvin'de, Rize'de, Trabzon'da ve Erzurum'da bulundu. 1920-22 arası Guba Halk Maarif Müdürü olarak görev yaptı. 1930-33 arası Gence'de Azerbaycan Tarım Enstitüsü'nde Azerbaycan ve Rus Dilleri kürsüsünde öğretmen, doçent ve kürsü başkanı olarak görev yaptı. Ahmet Cevat, Rusya tarafından Azerbaycan'ın işgalinden sonra Stalin'in Büyük Temizlik Tasfiye Hareketi sonucunda karşı devrimcilik gibi asılsız suçlamalarla tutuklandı ve askeri mahkeme kararıyla ölüm cezasına çarptırıldı. 1937'de de kurşuna dizilerek şehadet şerbetini içti. 1955'te Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği Başsavcısı Ahmet Cevat'a karşı ileri sürülen bütün suçlamaların asılsız olduğunu belirtti. Ancak hakkında beraat kararı öldürüldükten sonra çıktı. KGB baskısı altındaki ailesi de ancak 1950'den sonra zindandan kurtulabildi. Kabri pürnur, mekanı cennet olsun Türk sevdalısı güzel insanın.
Çırpınırdın Karadeniz, baxıb Türkün bayrağına. Çırpınırdın Karadeniz, Baxıb Türkün bayrağına, ah ölmədən bir görsəydim, düşə bilsəm toprağına. Ah ölmədən bir görsəydim, düşə bilsəm toprağına.